Senin ayrılıp şu önden girmen lazım.
Bayağı gelen.
Aa, ben de giremeyeceğim galiba. Ana adam benden iyi indi lan. Aşağı indim bile.
Ya Allah kahretsin. Alırım sandım alamadım elimden.
Hmm.
Kenarda da şey vardı. Acemi bir şey diyorlar ya. Geliyorum ben geri.
Ha, o da gitti. O da gitti. O da gitti.
Olsun.
Araç geldi. Bunu basmam lazım. Araç geldi Sevo. Acele etme, senin orada Sevo. Bu tarafa doğru gel bence. Nerede durdu?
Arabası burada önümde. Taşın altında bir yerde bence.
O ne lan?
Biri bence önümde.
Ha, içeride duydum. Bombam yok hiç.
Büyük binada mı?
Biri bizim binada da. Bizim binadakine girelim ya, gel. Bir tane daha var üstümüze. Bir de üstte var. Çık oradan.
Tabii.
Solda. Çok iyi.
Dört kaldı. Daha doğrusu iki kişi kaldı.
Hmm.
Yani ayakta yani.
Bunu bir basayım. Güzel gittik, güzel. Dün oynadım ya biraz, elim biraz daha sıcak. Şey açılıyor.
Yani tam bakalım.
Yaklaşıyorum bu tarafa doğru. Şu kiti döneyim. Ne olur ne olmaz.
Tamam ben ortaya bakıyorum zaten.
Ah, karşıdalar.
Karşıdalar. Aa burada birini.
Birini mi vurdu?
Evet evet çekiyor. Bir kişi var.
Tamam. Şu ortayı açayım.
Büyük evde sanırım.
Gördüm adamı da. Gördüm. Adam geliyor.
Eve çıkarsa görürüm.
Sen kimsin köpek? Temizledik.
Aynen. Kendine kaldırmayı aldın mı?
Silahlar var. Aslında burada bir Ha?
Kendine kaldırmayı alamadım herhalde. Nerede o?
Bir bak tam sana.
Ya. Nerede la? Allah.
İki tane çıkıyor.
I got supplies.
Biri bende, biri sende.
Biri bende mi? Ben niye? Ha buradaymış. Tamam. Tamam gidelim.
Bir bak çantanda.
Gel üç oldu tekrar.
İki çıkıyor ya.
Burada burada üstümüze.
Bu adam geldi.
Sevo çok iyi gidiyor. yirmi yedi kişi yaşıyor. dokuz kill var.
Hemen gidelim. Mamut mamut. Ben sürüyorum istersen.
Dur. Buradan dokuz kill almak çok iyi rakam ya. Devam.
Bir de hiç ölmedim. Ben öldüm geldim dedim.
Hmm. Sağla git bir tık.
Nasıl geçeceğim. Şimdi.
İşaretleri de açayım. Ha drop düşmüş sola. Ona doğru gidebilirsin bak sol.
Tamam.
Ha. Burada bir yerde dur istersen.
Tamam.
İleride ses vardı. Aa tam da rezon var. Aa almışlar lan drop'u. A V M var.
Aa, karşı dolu.
Oh.
Marked a location.
Dur be.
Şurada adam gidiyor.
A V M'yi aldım.
Tamam.
Çatı dolu.
İki de dolu. Aa bak şuradan adam gidiyor. Revo adam var.
Watch out.
Gördüm.
Şurada.
Marked a location.
O bot.
Çatı yapalım bence mızraklarla.
Hmm.
Ben hiç denemedim ama bir bakayım deneyim uçabileceğim. <laughs> Bu ucunda durdum ama. Aa, arkamızdan biri sıkıyor.
O gitti.
Çektim onu. Şu binanın arkasından da biri gidiyordu.
Marked a location.
Allah Allah. Onu vurdum. O bottu.
Ha, tamam o zaman. Arkamızda bir ses var. Tepede.
Nerede?
Marked a location.
Bu taraftan ses geliyordu.
Yak.
Kaldırma yeri sanırım.
Yaklaşalım o tarafa doğru.
Tamam. Bir getireyim mi?
Vallahi bence bakayım bir. Çok vakit kaybettirir ya.
on iki kişi kalmış.
Aa ilerideler. Gel gel.
Geliyorum.
P doksanda son yüz yetmiş mermi kaldı. P doksan şey M dördü bıraktım ya. Aa buradalar. Çatışıyorlar.
Ha şeyde şu karşıda.
Watch out.
Alanda gelmiş bu.
Ah,
Birini baydım. Başka arkadaş var.
Karşıdan giden vardı. Ona dikkat et.
Ha, botçuk herhalde.
Yani evde ağacın arkasında.
Dur. Niye göremiyorum? Ağacın arkası dediğin yere.
Tepeden geliyor biri de.
Gidiyorum o tarafa doğru.
Ayrıldık yalnız. Ha, evin içi de dolu. Rego.
Hangi? Aa, önüme ses var. Aa, sen mi vurdun?
Onu ben vurdum. Şu şura dolu. Dikkat et.
Anamın içine sıçtı ya. Bu ne lan?
Bana bir tane daha yakın var ama. Bomba attım. Ya,
Evin içindeki öldü.
yanımda var biri.
Bakıyorum.
Önümde.
Tamam. Son elli mermi kaldı.
Solumuz dolu. Solumuz. Drop'un olduğu yer dolu.
Aynen. Bakıyorum.
Alan geliyor. Adamda M G var.
Koşuyorum. Son dört mermim bitmek üzere bu arada. elli mermim kaldı P doksanda.
Ben sana groza vereyim. Aa şeyin içinde adam. Şunun içinde. Kırık evin içinde.
Koşuyor.
Aa drop'ta var bir de biri. Drop'ta var biri. Drop'ta.
Tamam.
Drop'un arkasında biri.
Alan vuruyor.
Bana da vuruyor.
Ona da vurdum baya. Bir mermim kaldı.
Niye bu şeye düşmüyor?
Adam gidiyor.
Gördüm gördüm.
Mermim bitti. Şey mermisiyle vurdum. Allah'ım öleceğim.
Gidelim gidelim. Alana girelim, ben sana groza atacağım. Gel. Son iki kişi kalmış zaten. Gel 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 gel. Gel.
Gel şurada biraz attım şuraya.
Lazer mazer bir şey var mıydı o?
Var al. O var.
Tamam. Çok iyi diyor oyun.
yüz bir para toplamışım.
Bunlar muhtemelen mod da. Fişek al.
Olabilir bakalım bir.
Alanda geliyor. Moda nasıl gideceğiz daha? Çok açık.
Bir tane sisim var. Şuraya sis atayım.
Daha girdim artık. Aa mod bir diyor.
Aa biri burada burada A F K kalmış.
Watch out!
Aa.
Rebo adam A F K kalmış.
Niş. Nasıl görmedik lan onu? Diğer son adam nerede? Bura bir diyor. Bu adam burada değil.
Ben girdim.
Bence şey tarafında. Aa gördüm. Lan bot mu gerçek mi? Şu evde.
Marked a location.
Satma oyunu satma güzel oyunu.
<laughs> İçeride. Aa bot ya. Lan sonra da bot kalmaz be. Lan kim attı onu?
Ana ben kör oldum. Ben hepimiz kör olduk.
<laughs> Güzel güzel. Kaç kill sence?
on beş on altı yapmışsındır.
Of. Çok iyi maçtı bence. Canlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Cansınız.